Yüce Allah şöyle buyuruyor. Artık sana gelen bunca ilimden sonra onun hakkında seninle çekişip tartışmalara girişirlerse de ki, geliniz oğullarımızı ve oğullarınızı, kadınlarımızı ve kadınlarınızı, bizzat canlarımızı ve canlarınızı çağıralım, toplaşalım. Sonra karşılıklı lanetleşelim de böylece Allah'ın lanetini yalan söyleyenlerin üzerine kılalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden Havz-ı Kevser'in başında benim yanıma ilk gelecek kimse, ilk Müslüman olan Ali bin Ebi Talip'tir.